Bakanlığımızda kullanılmakta olan elektronik belge yönetim sistemini bilgisayarımıza indirmek için internet tarayıcımıza ebysindir.saglik.gov.tr adresini yazıyoruz. Açılan sayfada bulunan yeşil kur butonuna tıklayarak sistemin bilgisayarımıza kurulmasını sağlıyoruz. Sistem bilgisayarımıza kurulduktan sonra masa üstüne TC Sağlık Bakanlığı EBYS adında bir ikon gelecektir. Bu ikona çift tıklayarak programın giriş ekranına ulaşabilmekteyiz. Programa 3 farklı şekilde giriş yapabilmekteyiz. Birincisi Windows kullanıcı adı. Eğer Sağlık Bakanlığı domaindeysek bilgisayarımızı açtığımız kullanıcı adımızla sisteme giriş yapabiliriz. Diğer seçenekler için ayarlar linkine tıklıyoruz. Ayarlarda bulunan oturum yöntemini elektronik imza seçersek ve elektronik imzaya sahip bir kullanıcı isek elektronik imzamızın PIN bilgisi ile sisteme giriş yapabiliriz. Eğer domainde değilsek ve elektronik imzaya sahip bir kullanıcı da değilsek yine ayarlar ekranında bulunan kullanıcı adı ve şifre seçeneği ile sisteme giriş yapabilmekteyiz. Bizim Sağlık.gov.tr uzantılı e-posta adresimiz kullanıcı adımız, yine Sağlık.gov.tr uzantılı e-posta adresimizin şifresi şifremizdir.